Soru beş, yüzeyel perineal kompartman içerisinde yer. Soru beş, yüzeyel perineal kompartman içerisinde yer almayan. O zaman yüzeyeli yuvarlak içine alacağız. Yer almayanın da altını çizeceksiniz. Yapı aşağıdakilerden hangisidir? Perinenin kaslarına baktığımızda yüzeyel ve derin diye bunları ikiye ayıracağız. Yüzeyel kompartmanda dört tane kas bulunur. Bunlardan, bunlardan bir tanesi bulbocavernosus kasıdır. Labium minus'un hemen altında yer alan bulbocavernosus. Bir diğeri ischiocavernosus kasıdır. Transversus perinei superficialis var ve sphincter ani externus kası var. Sphincter ani externus. Hazır bu resmi çizmişken şurada bakın, şurada bu yüzeyel kaslardan üçünün bir araya gelerek birleşip tendon oluşturduğu bir alan var. Buranın adı da, buranın adı da perineal cisimciktir. Buradaki kırmızı işaretlediğim yerde perineal cisimcik. Kaslara baktığımızda transversus perinei superficialis dedik, ischiocavernosus dedik, bulbocavernosus kasını söyledik ve sphincter ani externus kasından bahsettik. Ama transversus perinei profundus yüzeyel perineal kompartman değil, derin perineal kompartman kasları içerisinde yer alır. Bu şekilde az önce zaten beraberce çizdik. Soru altı. Yukarıdaki kaslardan hangisi veya hangileri perineal cisimciğin yapısına katılır? Perineal cisimciği de az önce beraber söyledik aslında. üç tane kas var burada. Bulbocavernosus var, sphincter ani externus var. Bir de bakın şuradaki alanı konuşuyoruz. Bulbocavernosus, sphincter ani externus, transversus perinei superficialis var. Ama mesela ischiocavernosus bu yapının içerisine katılıyor mu? Hayır, katılmıyor. O yüzden buradaki şıklarda iki ve üç seçeneği doğru olarak karşımıza çıkıyor. Anatomi kitaplarında transversus profundus'un da yer aldığını söyleyen bilgiler var ama ben bizim kitaplar içerisinde bizim kaynaklardan doğru olabilecek haliyle hazırladığım soru bu şekilde olacak.